FİTCİFİTOLUR TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda bir zamanlar dünya MMA şampiyonu olmuş Kadir Dalkıran var. Kendisi gerçekten çok efendi bir arkadaş. 2,5 aydır Muğla'da ve Muğla'da olduğu süre zarfında da hep bizimle vakit geçirdi. Yani kendisini biraz tanıdık. İyi bir insan, dövüşmeyen birisi. Yani korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Kadir gayet mülayim bir adam. Önce bir kendinden bir bahseder misin?
Tabii ki hocam. Merhaba, ben Kadir Dalkıran. 25 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum ama şu 2,5 aydır Muğla'dayım. 2017'de MMA Dünya Şampiyonu oldum ve bunun haricinde kickbox, Muay Thai, Wushu, Kung Fu bunların birçok branşta da Türkiye şampiyonlukları ve Avrupa üçüncülükleri gibi birçok branşta da şampiyonluklar var.
Bu mücadele sporlarına kaç yaşında başladın?
Ben biraz geç başladım. 14 yaşında başladım.
14 geç mi?
Geç.
Geç. Sen şu an 25 yaşındasın, 11 yıl olmuş. Ama geç başlamana rağmen bayağı bir derecen var.
Aynen. Evet. Doğuştan gelen bir yetenek var. Ya şöyle çok dövüşmeyi sevmiyorum.
Yetenek diyelim.
O karakterim de böyle ama ringe girince artık farklı biri oluyor.
Başka birisi oluyorsun.
Aynen öyle.
Müsabaka anında hiç unutamadığın bir anın var mı?
2017'deki maç vardı. İşte orada 3 parmağım kırılıyor ilk roundda. Yani acıdığını biliyorum, hissediyorum ama 3 round boyunca orada dövüşüyordum.
Vay.
Aynen öyle.
Kırık parmaklarla.
Kırık parmaklar.
Kırık parmaklarla. Çok iyi gerçekten de. 2017'de Dünya Şampiyonası'na çıktın ya.
Aynen.
Finalde karşılaştığın kişi hangi ülkedendi?
Rus'tu.
Rus'tu.
Aynen.
Ama gerçekten de Ruslar mücadele sporlarında bayağı iyiler galiba.
Bayağı iyiler ama bu benim Rus ama şey böyle Yakutistanlıydı rakip ama Rusya adına dövüşüyor.
Ha. Şu an müsabık sporcu musun?
Aynen, şu an müsabık sporcuyum.
Kondisyonun nasıl?
Efsane.
Yani beni dövebilir misin?
Yok hocam, seni demem.
<laughs> Şimdi biliyorsun dünya gündemi olan birkaç olay yaşandı Türkiye'de.
<laughs> Aynen öyle.
Bizim de şu anda 4 tane şubemiz var ve çocukların hepsi hocam sizde MMA var mı? Hocam sizde MMA var mı? Diye sormaya başladılar.
Doğru.
Biz de hazır sen de Muğla'dasın dedik seninle bir çekim yapalım.
Aynen.
Herkes işte Kaan Kazgan, Savaş Cebeci isimlerini de kullanmak istemiyorum ama ikisi de iyi insanlardır illaki, değerli insanlardır.
Cebeci. İkisi de aynı. İyiler, değerli insanlar.
Sen kendilerini yakından tanıyorsun.
İkisini de yakından tanıyorum.
Yakından tanıyorsun.
<laughs> Aynen.
Süper. Diyelim ki bir kalabalığa düştün ve o kalabalıkta çok ciddi bir arbede yaşanıyor. Kim kime dumduma, herkes birbirine vuruyor.
Aynen.
Orada kalabalığa karışmış kişinin ilk yapması gereken şey ne?
Arkasını boşluğa alması lazım ya da arkasını duvara dayaması lazım.
Ha.
Eğer kalabalığın içindesin, arkadan sana darbe gelir, orada bir şey yapamazsın. Ama arkan sağlam, arkandan kimse gelmiyor.
Hı hı.
Sağını solunu önünü görebiliyorsun.
Evet.
Zaten dövüşçüysen kapandığın anda tüm hepsine vurabilirsin.
Hı hı. Anladım.
En önemlisi arkanı sağlam yere almak.
<laughs> Çok önemli bir şey.
<laughs> Aynen öyle.
Hayatta olduğu gibi arkanı sağlam alacaksın. Peki MMA'de guard nasıl alınır?
MMA'de şöyle, stiller hep ayrı olduğu için birçok guard alınır.
Hı hı.
Ama en garanti guard Kalça birazcık daha yerde, eller hem güreşçi hem de striker.
Hı hı. Ha.
Yani ikisini bir anda tutmak gerekiyor.
Anladım. Yani street zone hesabı, sokak stili.
Aynen öyle. Sokak stili.
Sokak stili. MMA'de birçok branş var değil mi? Her şeyin karışımı diyebilir miyiz?
Tabii ki.
Ya da hangileri?
Her şey, tüm dövüş branşlarının karışımı. Kung Fu olsun, Jiu-Jitsu olsun, güreş olsun, Muay Thai, kickbox, tüm hepsinin karışımı.
Hmm. MMA'de peki müsabakalarda materyal kullanılıyor mu?
MMA'de sadece yarım eldiven vardır.
Yarım eldiven, Hmm.
Kuki vardır, kasık koruyucusu. Bir dişlik o kadar.
O kadar.
Başka bir şey yok.
Onun dışında Allah ne verdiyse.
Aynen. Aslında kuralları çok var ama ne var? Kafes olduğu için böyle bir vahşet görülüyor.
Hı hı. Hmm.
Aslında kafes bizim sporcuyu koruması için. Çünkü neden? Ringten bir güreşten aşağıya düşebiliyorlar. Ama kafese dayadığın zaman kafeste düşemiyorsun.
Ha. Anladım.
Aslında kafes sporcuyu korumak için.
Anladım ya. Hem döven adam için avantaj hem de dayak yiyen adam için avantaj. Yani dayak yiyen iki defa dayak yemiş olmayacak. Sadece adamdan dayak yemiş olacak.
Aynen. Aynen öyle. <laughs>
Ringden dayak yemiş olmayacak aslında.
Evet.
Güzel bir detay aslında. Şimdi gardını böyle alan da vardır diyorsun. Böyle alan da vardır. Adamına göre değişir diyorsun.
Aynen öyle.
Mesela boksta herkes bu şekilde alıyor diyelim ki. O da bu şekilde alıyor. Öteki de bu şekilde alıyor. Ama MMA diyorsun ki sen kendi stilini oluşturuyorsun. Tamamen hip hop gibi, breakdance gibi, dans gibi kendi tarzını oluşturuyorsun. Karşıdaki adama her türlü yaklaşabilirsin. Önemli olan adamı yıkıp çat pat dövmek yani.
Aynen öyle. Maçı kazanmak. Zaten sen maça hazırlanırken zaten o rakibi yok etmeye hazırlanıyorsun.
Maçı kazanmak. Ha.
Yani o yüzden birazcık daha şöyle antrenmandayken teknik çalışabiliyorsun. Maçtakiler böyle çok savurgan geliyor. Neden savurgan geliyor?
Anladım.
Rakibi yok etmek için.
Anladım.
Çünkü o anı bekliyorsun yani 3-5 ay sadece onun için hazırlanıyorsun. Sen onu yok etmek için maçta da böyle naif vuramazsın. O yüzden bam bam giriyoruz.
Anladım. Vay be. Peki senin müsabakalardaki özelliğin ne? Yani sana has bir özelliğin var mı? Mesela Kadir'i tanıyan birisi Kadir'le ilgili kesin şunu biliyordur dediğin ne var?
Aynen. Şöyle benim armbar olayım çok şeydir. Yani armbarda jiu-jitsu olarak kol kilidi oluyor.
Hı hı. Hmm.
Yani rakip ne kadar güçlü olursa olsun ben o kolu alırım.
Rakibini bu çok iyi. Armbar'a girdi. Bitirebilir. Bitirebilir. Abi bitirdi. Aslan Kadir be. Aslan Kadir be. Aslanım benim be. Armbar bu kadar iyi yapılır zaten o pozisyonda. Tebrikler sana Kadir'im. Aslanım benim. Yapacağım buydu senin.
Yani buradaki de tüm herkes de bunu biliyor.
Ha. Hı hı.
Çünkü en az bir 5 profesyonel maçımı onunla bitirdim.
Anladım.
Yani bir de giyotin var. Ama normalde benim aynen.
Giyotin kafayı sıkıştırma koltuk altında. Armbar ne?
Armbar'da kol kilidi. Yani bunu da aynen armbar.
Armbar. Ha, anladım. Kol kilidi.
<laughs> Çünkü bunda da bacakları böyle boyuna atıyorsun.
Tamam. Hı hı.
Şuradan baskı yapıp şu kolu eklemi dışarıya çıkartıyorsun.
Ha, çıkarttığın oldu. Hiç adam sakatladığın oldu mu?
Çok oldu.
Ya ciddi olamazsın ya. Sen bir katilsin. Gel.
Aynen.
<laughs> Ben üzülüyorum ama böyle maç esnasında okey ama maçtan sonra üzülüyor insan.
Çok kötü ya.
Vallahi.
Çok kötü.
İşte vicdan yapmamak <laughs> gerekiyor.
Aynen. Peki maçtan sonra o adamlarla, o kişilerle bir araya geldiğinde ya kardeşim kusura bakma ya, maç esnasında oldu, özür dilerim. O diyalog nasıl gelişiyor orada?
Ya aynen böyle gelişiyor. Bu maçtı diyoruz zaten. Maçta olan maçta kalır. Ondan sonra zaten arkadaşız. Benim şu an herhangi bir ülkeye gideyim, orada dövüştüğüm kişiler benim en yakın arkadaşım onlar oluyor.
Anladım. Anladım. Şimdiden benden özür dile. Biraz sonra çok pis dayak yiyeceksin kardeşim.
Eyvallah hocam.
Çünkü ben 70 kiloyum. <laughs> Bu arada boyun kilon kaç?
Ben şu an 74 kiloyum. Normalde 66'da dövüşüyorum.
66'da dövüşüyorsun.
Aynen. Şu an 1.71.
Ya anladım. Tartıya zayıf gidip hemen kilo alıyorsunuz değil mi?
Aynen. Tüm dövüşçüler bunu yapar. Günde en az 4-5 kilo keserler.
Anladım.
Ya ben birazcık daha fazla kesiyorum. Çünkü neden? Yediğim zaman, içtiğim zaman daha büyük çıkıyor.
Daha şişiyorsun.
Aynen.
Bu arada ben de 72-73 kiloyum ama sen bayağı kalıplısın.
Oo.
Memeler uçmuş zaten.
<laughs> Genetik.
<laughs> Genetik değil mi? Karnın nasıl? Bayağı sert.
O da aynen.
Bayağı iyisin. Canavar gibi adam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. İzleyerek en azından yapabilecekleri 3 teknik gösterelim. Ayakta 3 teknik, yerde 3 teknik gösterelim. Bir de doğaçlama aklına ne gelirse orada bir şeyler yapalım.
Okey. Hiç sıkıntı yok hocam.
Ringe çıkalım mı?
Ringe çıkalım.
Dayak yemeye hazırsın.
Hazırım.
Haydi geçelim.
Hadi bakalım.
Önce ben mi giriyorum?
Önce size. <laughs>
Gel dostum gel. <laughs> Evet. Şimdi Kadir, gerçekten de senden çok iri birisi var. Birebir kapışacaksınız abi. Yani Allah ne verdiyse sokaktasın. Nasıl savunabilirsin ya da nasıl hücum yapabilirsin ya da ne yapman gerekiyor? En mantıklı şey ne? Ama MMA bilmiyorsun.
Ben de bilmezsem çünkü bodozlama yumruğa girirsin. Yani çünkü neden bizde Türklerde ne var?
Hı hı.
Eğer küfür ediliyorsa o kavgaya dayak yesen de gireceksin.
Hı hı. Hı. Tamam, bu birinci cevaptı.
Aynen.
Peki kesinlikle oradan sağ çıkarsın dediğin 3 ayaktayken.
Aynen. Zaten ayaktayken rakip senden uzunsa bir overhand, yani yukarıdan vuruş aşağıya doğru. Zaten benim düşürmem çok basit.
Hı hı.
Kaan da yaptığı gibi. Ne yaptı? Kaan orada aslında yani rakibim ne kadar?
Yukarıdan aşağıya.
Suratı burada.
Tamam.
İlk yapacağım tek şey aşağıya doğru girerken bak.
Hmm.
Sadece bu birincisi.
Ha, burada adamın yüzüne vuruyorsun aslında.
Aynen öyle.
Anladım.
Ama ne yapıyorum? Fake veriyorum burada. Ne yapıyorum? Gözler burada.
Hı hı.
Rakiple beraber. Ne yaptım? Aşağıya baktım. Bak.
Anladım.
Vururken direkt çeneye vuruyorum. Bu bir.
Anladım.
Ama ne var? En garantici yere düşürmek. Çünkü neden? <laughs> 100 kiloluk bir insan yerde böyle çok oynayamaz.
Aynen, hareket edemez.
Ve eğer ben teknik biliyorsam hiçbir şey yapmamış gibi gözüküyor ama
Baldırını sarıldı, omzuyla da iterek yere yatırdı adamı.
aynen, ama onu yapmak zor.
Hmm.
Neden? Şimdi ben yapacağım. Sen beni sadece tek elinle atacaksın.
Evet.
Yani şimdi bak buradan daldım. Dalarken ne var? Benim çok dışarıda. Şimdi beni buradan atmaya çalışacağım bu tarafa doğru. Aynen.
<laughs> Var mı bir şey? Yok. Yani burada ne var?
Gayet iyi.
Çok basit bir şekilde beni atabilir.
Hı hı.
Savaş Hoca da çok güçlü biri.
Ha, ağır birisini tutup atamazsın.
Aynen.
Ama Savaş Hoca
Yok, Savaş Hoca ne yaptı? Kaan'ı tutsaydı kaldırıp atabilirdi.
havada bile tutardı yani.
Aynen.
O da ayaklarını şöyle.
Ama şimdi ben aynı hareketi yapacağım ama bana hiçbir etki yapamayacaksınız. Yani geçelim.
Deneyelim.
Buradayım. Bir hop. Bam, daldım. Şimdi ne yaptım? Kalçam nerede? Kalçam iyice yakın.
Evet, yere yakın.
Aynen. Kafam nerede? Rakipte. Burada yapacağım tek şey hop bam.
Evet. Oh! <laughs> Anladım.
Ya burada güç kullanmıyorum. Denge meselesi.
Şimdi çocuklara söyleyeceğimiz ilk şey.
Yani vücudum rakibe çok yakın olacak. Şimdi buradayım. Bu bir, ne yapıyorum? Adımlıyorum. Adımlarken birazcık şöyle yaklaşalım, görünsünler.
Hı hı.
Gene aynı rakibin odağını bozmam gerekiyor. Çünkü eğer böyle girirsem rakip bana direkt şey yapabilir.
Anlar, tutabilir veya geri de kaçabilir.
Aynen öyle. Kaçabilir.
Hı hı.
Ama ne yapıyorum? Bir. Rakibin odağını bozuyorum. Hop.
Anladım, anladım, anladım.
Direkt giriyorum içeriye. Ama girirken iyice yakınlaşıyorum. Eğer yakınlaşamazsam zaten rakip çekse ayağını yere düşerim.
Hmm. Anladım.
İyice rakibe yakınlaşacağız.
Tamam.
Bir.
Bu bir.
Aynen. Şimdi en basitçe rakibi yere düşürme. Geldik. Gene aynı olay. Bu defa ne yaptım? Dizimi direkt hop yere koydum.
Bu sefer dizini yere koyarak.
Aynen öyle.
Tamam. Peki orada beni nasıl düşüreceksin? Bir yere düşür bakalım.
Aynen. Hı. Tabii biraz şöyle geçelim. <laughs> Kafamız gitmesin.
Geldim. Tamam.
Bir hop iki ve bam. Bu kadar basit.
Çok iyiydi.
<laughs>
Çok iyiydi gerçekten de.
Bunlar da tek down, tek ayaktan düşürüş.
Ya aslında orada yaptığın şey şu.
Aynen.
Ben de ister istemez kendimi geriye atmak zorundayım.
Tabii şimdi onu birazcık daha açayım noktalarını.
Tamam.
Buradayım. Bir, sol dizimi yere koydum.
Evet.
İki, vücudumu ne yaptım? Rakibin bacağına, yani baldırının üstüne, değen kemiklerinin bam yanına koydum. İki, bam. Buradan hafif bir kaldırış yaparken aşil tendonundan sadece küçük bir baskı yapıyorum. Bir, hop, iki. Ve ayağı çekerken iki bacağımın arasına çekiyorum.
Anladım.
Ve burada rakibe ne yapıyorum? İyice baskı yapıyorum. Rakip yukarıya kalkmak istiyor. Kalkmak istiyorsun hocam. Kalkmaya çalış.
Evet.
Burada aslında hiç güç uygulamadan ne yaptım? Hop, rakibin üstüne geçtim.
Oo, sırtım
Şimdi hocam kalkmaya çalış.
kalkmaya çalışayım.
Aynen. Kalkmaya çalış. Kalkmaya çalış.
70 kiloyum.
<laughs> Şu anda hiç baskı uygulamıyorum.
<laughs>
Şimdi sadece biraz baskı uygulayacağım.
Şimdi nefes alışınız nasıl hocam?
Zor nefes alıyorum. <laughs>
Şimdi kalkmaya çalış, kalkamaz.
Kalkamam.
Yani ben oradayken
Ama çok iyi geldi ya, masaj gibi oldu. <laughs> Şimdi açıldım. Ben şimdi başlıyorum. <laughs>
yani yerdeyken Kaan'ın olayı da var.
Anladım.
Kaan orada basarken 70 kilo ama orada 140 kilo gibi bir baskı yapıyor.
Anladım. Çünkü teknik biliyor çocuk.
Aynen öyle.
Sonuçta o da müsabık bir çocuk.
Tabii ki.
Nasıl olur düşünüyorum şu anda. Ben hiç kavga yapmadım bu arada. Hayatımda hiç kavga yapmadım dışarıda.
Ben de aynı.
Çünkü insan aklının ermediği yerde kavgaya teşebbüs edermiş. Tabii sen müsabık sporcusun. Sen bunun sporunu yapıyorsun.
Aynen.
Biz hiçbir kimseye kavga, dövüş, hatta tartışma, yükselme bu tarz şeyler önermiyoruz kesinlikle.
Kesinlikle önermiyorum ama ringlerde dövüşebiliriz.
<laughs> Ringlerde dövüşebiliriz, sokakta asla.
<laughs> Aynen.
Yani ben sokakta kavgaya girecek olsam hiç yaklaşmam. Hep ayakla uzaktan öyle bir şey de gösterebiliriz çocuklara.
Aynen öyle. Tabii ki.
İlk yapılan şey ne var kardeşim? Budur ya.
Aynen.
Buradan bir şey gösterebilirsin.
Ya da rakip böyle hep tutarlar. Kafaya girirler ya. Oradan göstereyim. Çok basit.
Tamam, olur.
Rakip hep böyle tutuyor ya.
Tişörtün kırışacak ama.
Hiç sıkıntı yok.
Tutayım mı? Ulan memelerin de o kadar büyük ki. <laughs> Tişörtten tutacağım, memeleri de elime geliyor.
Aynen.
Evet birader, bizim mahalleye gelmişsin, lagaluga yapıyormuşsun. Ha?
Evet abi.
Kimsin lan sen?
Ya şimdi sakin ol abi. Bak ben bir şey yapmıyorum zaten.
Ne sakin olu ya, ne sakin olu ya.
Yani buraya geldik.
Döveceğim oğlum, ben seni burada döveceğim şu anda.
Öyle mi? Dövecek misin? Gel.
Aa, pardon abi, pardon abi. Aman abi, özür dilerim ya. Abi, benim adım Mustafa abi, sen?
Ben de Kadir abi.
Kadir abi bana çok yanlış anlattılar abi seni ya. Çok mülayim adam dediler. Ben de döverim dedim bu adamı. Abi kusura bakma ya.
Ben hiç rol yapamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Çok iyiydi gerçekten.
Evet.
İyi bir, çok güzel.
Ama var mı bir şey hocam?
Yo yo. O zaten birazdan morarır. <laughs>
Aynen. Yani şimdi burada çok basitçe yapalım. Rakip tuttu. Bir, içten girdim. Bileğini iyice yapıştırıyorum.
Hı hı.
Eğer bileği açık olursa yapacağım ve rakip düşemeyecek burada.
Tamam. Hı hı.
Neden? Bisepsiyle beni itebilir. Şu anda neden?
Hmm.
Bisepsini sık hocam ve beni yukarıya doğru itmeye çalışıyor. Yani şu kolumu. Evet.
Hı hı.
Güç alabiliyor.
Evet, güç alabiliyorum.
Ama şimdi bir, bak ben de artık bisepsinden güç alamaz.
Tuttum. Evet. Hı hı.
Yapacağım tek iş yere düşmek.
Aynen bu.
Ve burada yapacağım.
Burada
Aynen burada baskı, vuruş ve bam. MMA'de olduğu gibi bu da armbar. <laughs>
çok iyi ya. Bak ben de heveslendim ha şimdi.
Evet.
Çok güzel. Hı hı.
Yani orta derece yumruk atmayı, tekme atmayı bilenler için yapalım bunu.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Yani sokak kavgasında insanlar hep ne yapıyor? Böyle böyle bodozlama geliyor.
Evet.
Ben en çok...
Adam şöyle geliyor.
Aynen. <laughs> <laughs> Aynen öyle.
Ulan! Öyle geliyor. Çekinsen devam edecek, gidecek o. <laughs>
İşte benim en güzel olayım sol tekmem. Yani ben çok ani çıkışlar yapabiliyorum.
Ha.
Olduğum yerde elini böyle tutacağım.
Tuttum.
Burada ya rakip gel üstüme gelirken hop vurduğum anda direkt biter.
Ulan oğlum yavaş lan.
<laughs> İşte daha aynen gelirken.
<laughs> Ha, adam gelirken tak diye hamle yapıyorsun.
Ama ne var? Birazcık daha basite kaçacağız.
Hı hı.
Üstüme doğru gelirken geliyorsun hocam.
Geldim.
Bir.
Aa.
En basiti. Direkt dizimizin üstüne.
Ha, ne yapacağını bilsem ona göre bir şey yapacağım ama ben hep söylüyorum, sen hiç söylemiyorsun bana.
Aynen.
<laughs> Mesela yandan tekme at bana kardeşim.
Aynen.
Bak.
Vay! <laughs> Efsane.
Nasıl? Gördün mü?
<laughs> Ben bunlara bir şey yapamam.
<laughs> Mesela diyelim ki tek kolunla yakaladın beni.
<laughs> Çok iyi.
Yakala kardeş. Bak. Çat.
Bitti.
Bitti ya, bitti. Biz de biliyoruz yani bir şeyler.
Var.
Var mı bir şeyler?
Var var hocam var.
Var değil mi?
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Burada şimdi hocalarla sürekli vakit geçiriyorum ya.
Aynen.
İzliyorum, görüyorum. Bazen hocam ya katılsana diyorlar. Oradan bir iki bir şeyler.
Aynen.
Son bir teknik daha göster be.
Tabii ki.
Mesela az bir şey, sen şu an tam biliyorsun.
Hı hı.
Az bir şey bu işten anlayan birisi olsun. Ama şimdi ben az bir şey biliyorum. Zannediyorum ki bu adam da hiç bilmiyor. Ama sen de çok iyi biliyorsun. Yani şu an olduğun gibisin.
Aynen ondan daha.
Kadir Dalkıran'sın. Tamam mı?
Okey.
Ben dedim ki uzaktan geldiğinde adama şöyle bir vurayım. Adam önce kendini bir yerde bulsun diye düşünüyorum aslında kendimce.
Aynen.
Buna nasıl bir şey yaparsın? Çünkü dışarıda insanların ilk yapacağı hareketlerden bir tanesi de bu olabilir.
Hamlelerden. Aynen öyle.
Aldım, vurdum.
Hı hı.
Ne yapabilirsin burada?
Burada mı? Şimdi yapalım hocam.
Aha. Tamam, yapalım.
Bir.
Geldim.
Aynen.
Buna ne tekmesi deniliyor?
Push kick, itme tekme.
Push kick. Ha, itiş.
Aynen öyle. Rakip bana vuruyor. Vururken vurdun hocam.
Vurayım mı? Geldim. Ha.
Ne yaptım? Çok kısa ne yapıyorum? Vururken bak bu birazcık daha böyle hani kung fu hareketleri gibi olur ya gibi.
Aynen. Çok tatlı ya. Kung Fu'yu çok severim ya.
Ay. <laughs> <laughs> Ama gerçek bizim Wushu Kung Fu'da yok o.
Yok değil mi?
<laughs> Aynen. Rakip vuruyor. Vuralım.
Vurayım mı?
Aynen. Bam. Bir çektim. Buradan ne yaptım? Sadece tek elimle.
Hı hı.
Tutarken iki elle, rakibe bam. Çekerken tek elle.
Aynen.
Ve aynen öyle.
Zaten bu adam tek ayak üstünde. Her şeyi yapabilirsin yakalarsan.
Şimdi buradan yapacağım tek iş bam. Kalça yine burada ve bam.
Hı hı.
Ben ne yapıyorum? En çok sevdiğim. Buradan gelip ve bam.
Evet. Şey gibi, Smackdown gibi oldu.
<laughs> Aynen. Ama bu birazcık daha ileriye seviye. <laughs> Evet be.
<laughs> Evet.
Bu birazcık daha ileriye seviyeydi.
Ha.
Kaldıramayız onu. Şimdi daha basit yere çekeceğiz rakibi.
Anladım. Tamam.
Gene vuruyor.
Yine low kick mi?
Ah, push kick.
Push kick, özür dilerim. Low kick buydu değil mi?
Vurduk. Aynen low kick aşıya.
Tamam.
Orta mide, middle kick.
Atıyorum tekmeyi.
Aynen. Attık. Hop bir. Hop iki. Buradan yapacağım tek iş bak.
Evet.
Rakibime eksen.
Hı hı.
Hop. Hop.
Bu.
Burada yine ne yapıyorum? Bacak bende.
Hı hı.
Yapacaklarım çok var. Düştüm. Şimdi burada hiçbir şey yok değil mi?
Evet.
Ama şimdi <laughs>
Aa! <laughs> Oğlum dur lan, dövme beni. Çok iyiydi. Helal sana. Evet, diyelim ki adam sol ayağıyla, hani böyle değil de solla atacak.
solla atacağım.
Tamam mı adam?
Evet. Gene atalım.
Atayım mı? Atıyorum.
Atıyoruz.
Bak canın acırsa karışmam ha.
Tamamdır hocam.
<laughs> Geldim.
Bir. Aldım. Hop bak buradan. Yavaş.
Lan lan lan.
<laughs>
<laughs> Bu.
Aynen bu.
Harika, çok iyi. Çok iyi.
Bir şey yok değil mi?
Eyvallah.
Ya ben şimdi böyle gösterirken biraz böyle narin gösteriyorum.
Evet. Aynen, aynen. Tabii ki de o kavga esnasında adamı alıyorsun çat pat.
Ondan dolayı. Aynen.
Yani Kaan gibi kibar kibar taşı kenara atmıyorsun.
<laughs>
<laughs> Adam orada Allah ne verdiyse.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Ben çok keyif aldım Kadir'le birlikte bu videoyu çektiğim için.
Yani.
Umarım size güzel birkaç teknik gösterebilmişizdir. Kadir'in Instagram hesabı kadir.dalkıran.
Evet, I yok arada, doğru.
Doğru söyledim değil mi? I yok. Kadir Dalkıran değerli bir insan, çok güzel bir insan. Sokakta kavga yapmayacak bir adam. Kadir, senin söylemek istediğin şeyler var mı?
Valla benim söylemek istediğim gene aynı. Sokakta kavga etmeyelim. Spora başlayalım. Yani spora başlamayan şu an çok gençlerimiz var.
Hı hı.
Onlara spora başlasınlar. Yani böyle boş işlerde uğraşıyorlar.
Hı hı.
O yüzden benim gençlere söyleyeceğim tek iş spor. Bak bu fitness olur, basketbol olur, futbol olur, dövüş branşları olur.
Evet.
Ne olursa, ne olursa olsun ama spor olsun hayatlarında.
Kesinlikle. Aklıma bir şey getirdin. Şimdi biliyorsun okul önlerinde ya da gençlerin çok takıldığı mekanlarda, bir araya geldikleri yerlerde çocukların birbirlerine karşı bir hınçları, bir öfkeleri oluyor. Ve o çocuk birisiyle kavga yapacağım ve onun için öğreneceğim ya da o kişiyi döveceğim bunun için öğreneceğim diye hep aslında böyle bir şeye başvuruyorlar. Ama geldiklerinde, ben şimdi bizim hocalardan biliyorum.
Aynen öyle.
Geldiklerinde hocalar da hep dersin başında arkadaşlar dışarıda kavga yapacaksanız buraya giremezsiniz diyorlar.
Giremezsiniz. Aynen öyle.
O şekilde başlıyorlar aslında. Sen de hocasın, senin öğrencilerin de Bruce de İpmen'in yanına gidiyor.
Aynen öyle.
İşte sokak serserilerini döveceğim falan diyor ya, aynı o hesap.
Aynen <laughs> doğru.
Sen de öyle mi başladın?
Ama işte yok hocam ya ben öylesine başladım. Yani şöyle benim zaten geçmişimi birçok kişi bilir.
Hı hı.
Ben karton topluyordum. Karton toplarken tabela denk geliyor önüme. MMA yazıyor.
Hı hı.
MMA ne bilmiyorum, yanında böyle kickbox falan yazıyor. Abi kickbox'a aşinayız ama MMA'ye hiç bilmiyoruz. Tek başıma gitmeye çekiniyorum. Sonra bizim arkadaşlar 15 kişi biz grup olarak gidiyoruz. Benim hocam İbrahim Yıldız'la tanıştım.
Ha. Bir şey diyeceğim, bu haberlere çıkan çocuk sen misin?
Evet.
Vay, çok güzel bir hikaye değil mi?
<laughs>
Karton topluyor, orada MMA yazısı görüyor, sonra MMA'ye başlıyor.
Ay. Ve dünya
Ondan sonra dünya şampiyonu oluyor. Ondan sonra bir ton hikayesi oluyor. Hocalık alıyor, teklifler alıyor, sponsorluklar alıyor ve şu anda insanları tekme tokat dövüyor. Hiç yakıştı mı bu şimdi bu hikayeyi?
yok. Bu yakışmadı.
Yakışmadı.
Evet, insanlara şu anda daha güzel örnek oluyor.
Daha güzel örnek oluyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, gerçekten her şeyi spor için yapalım. Kesinlikle hiçbir şekilde kavga etmeyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. FİTCİFİTOLUR başka videolarıyla devam edecek.